Sen tek atarsın bana. Ama bana vurursun düşerim. Ya kalkarsan Batuhan.
Kalkamazsın.
O gülleri mezarıma dikerim.
<laughs> 1,5 milyon olmuşum bu arada, takipçilerime teşekkürler.
Ya. Oğlum git bakayım. Hadi bakayım, yayındayım ben hala.
Vallahi.
Bir git bakayım bir Marul'un yanına, bir kafasına sık, boş bana yine atarlanıyor bu. Vuracağım şimdi.
Ha, adam yolluyorsun sen buraya.
Bir hadi bir göster bizim gücümüzü göster bak.
Tıklayın. Abi hakkınızı helal edin. Vallahi huzurluyum, keyifliyim diye tekrar söylüyorum. İnsanın kendinden emin olması kadar güzel bir şey yok. Hiç yani Instagram'ımda, TikTok'umda falan bir açıklama da yapmadım. Geldim burada sizde makara yaptım ha, farkındaysanız.
Benim evim nerede?
Hani açıklama yapmak bile beni rahatsız eder bir durumda. Hani ben suçsuzum arkadaşlar demek bile beni rahatsız eder arkadaşlar. Hani benim yapmayacağımı bilir insanlar dedim ya. Ben hani annem babam zaten, ben bir şey yapsam anneme babama söylerim yani. Benim yapmayacağımı bilir insanlar dedim. İzleyenler, tanıyanlar, birebir sohbetim olan insanlar ya da chatte gelip yazanlar bilir dedim yani insanlar. Hiç açıklama yapmama gerek yok yani.
Abiler yenilmeyelim ya. 12 bin gitti.
Var var, o muhabbetimin olduğu bir iki tane lavuk var. Gördüm onları, rahat olun.
Ya onların ben var ya gelmişini geçmişini.
Öyle ben mesaj atmam. Ayıp değil mi yaptığınız ya da öyle konuşmam ben. Oğlum yakışmadı lan, beraber oturduk yemek yedik. Aa, göreceğin gününü demem ben.
Adam lan adamsın. Adamsın. Şimdi bak bak elim ben bizim adamlar kimi almış bir sesini duy istersen. Ondan sonra bana öyle konuş, tamam mı? Girmedik ama içeri çok gördük.
Hayriye babamı konuşturacak bak.
Alo.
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 Ben bunun beynini biliyorum.
Sen misin İsmail abi?
Benim amcam.
Öyle ayıp olmasın diye öyle abi dersin.
Abi yani o saygıdan marulum.
Racon keserken bile abi dersin ayıp olmasın diye.
Abi
Biz kötüyüz aynen.
yani bu oğlanla artık baş çıkamıyorum ben. Ha?
Sen niye, hayır mı lan, bir şey mi
Ben bu oğlanla artık baş çıkamıyorum. Bir iki üç gün içeride geçirmişti. Bana ahkam kesip duruyor. Tesbih sallıyor. Yani ya sen dersi ver ya da ben Antalya'ya gelmek zorunda kalmayayım baba. Tamam.
Mefim sen o oğlanla baş edemezsen belki hiç uğraşamazsın.
Ne demek o ya?
Ha, o benimle uğraşamıyorsun, o oğlanla hiç uğraşamazsın diyor.
O ne demek ya baba?
Mefim sen işte bugün göstermedim ben sana.
<laughs> E baba bir giyin bakalım biz. Çıkalım Antalya sokaklarına. Kim kimden yerse.
Vay yavrum lan erkekleşmişsin sen ha.
He. Ben var. Ben fenayım baba. Fenayım.
Ben tamam fenala göstereceğim sen o zaman.
Tamam baba öpüyorum.
Saygılar hadi kendine.
Hayri'yi söyle Batuhan'a numarayı attım arasınlar. Bir ne yapacağız ne edeceğiz baksınlar.
Tamam. Tamam hadi görüşürüz abi.
Tamam baba.
Hadi.
Batu geldi mi numara?
Hadi canım şu oyun bitsin.
Ben gidiyorum.
Yenildin. Abi teşekkür ederim.
Canım bir iki üç gün yenebilirsin beni ya. Şey bizim
Cezalı. Cezalı dedik. Ne bakıyorsun?
cezalı demedik.
Cezalı. Ne öyle boş boş masum masum bakıyorsun?
Cezalı demedik.
Kelepçeleyeceksin kendini. Gel Batu.
10 dakika boyunca.
Evet Batu gelecek, ellerini havluyla bağlayacak seni. Bir PK boyunca öyle duracaksın.
Tamam Batu baba sana arkadan mı önden mi?
Bağla ellerini. Abi bana fark etmez de.
Ha, sana fark etmez.
<laughs> Abi hakkını helal edin. Sen nereden seviyorsan yemeği.
Ne oldu senin 07 gençliğin? Stat karşımda abi meşaleye bakar.
İstersen bir git lokalde ağırlasınlar. İstersen bir git. Öyle çok konuşmam.
Arkadan mı bağlıyorlar kardeş?
Bak bu şehirde öyle çok konuşma. Şakayı makayı anlamazlar. Biri ciddiye alır. Yarın kahve mavi içmeye gidersin.
Arkadan mı bağlıyorlar kardeş? Sen daha iyi bilirsin.
Bana bir kere bile kelepçe takılmadı. <laughs> Allah razı olsun abilerden. He, bağlan. Abin geldi. Bakın oğlum düzgün konuşun. Sonunuz bunun gibi olur. Ayağınızı denk alın.
Ne oldu lan kardeş? İade mi yapıyorum lan ben? <laughs>
Benim gömlek lan.
Yapmadım lan diye varsana.
Yapmadım oğlum iade. Her şeyi konuşup helal. Lan ben iadeci miyim lan? Neyle tıklayacağım? <laughs> Neyle tıklayacağım oğlum ben rövanşa?
Biz kötüyüz aynen.
Lan neyle tıklayacağım? <laughs>
Hadi yapacaksın onu.
Tıkla lan.
Ceza güzel. Ceza güzel.
Marul tıkla lan, burnumla tıklamaya çalış. Lan Batu gel hallet lan bir baba. Yok olduk lan.
Yaparsın sen o işi.
Bir kere de bana ihtiyacın olsun.
Bir alo de gelmezsem gençliğim solsun. Bu inadın
Bu inadın ben ölmeden son bulsun.
aşktan anlamaz ki taş kalbin. Marul'um bir tıklasana ya. Hallediyorum.
Dur bakalım. Tamam cezam bitti, aç hadi aç.
Ha?
Gene cezalı.
Lan kardeş yakışmaz lan. Biz de böyle artık.
Yo ifadeni aldım, yolluyorum senin.
Öyle mi? Sağ ol baba.
Sen gel dilinle tıkla.
Baba tahliye.
Antalyalı eyvallah.
<laughs> Baba tahliye.
Antalyalı sağ ol. İşte şu şarkıyı açmanın zamanı. Bu şarkı cuk diye oturacak şimdi.
Bana mı?
Yok, genel gündeme.
Yakalıyorsun ama artık ha. Bu biraz zoruma gidiyor ama yani olması gereken şeyler.
Yanlış anlama da orada TikTokçu miktokçu tanımıyorlar. YouTuber tanıyorlar, haberin olsun.
Yani arkadaşlar
Oldum, kolpalık yapan mert oldum. Bir sevelim dedik beceremedik. Yüreğimiz hepten pert oldu.
Keyfimiz ellere dert oldu. Kolpalık yapan mert oldu. Bir sevelim dedik beceremedik. Yüreğimiz hepten dert oldu.
Aşkın iç yüzünü görseydik kimseyi sevmeye kalkmazdık. Gideni
Cuk diye oturdu. Aa, evet arkadaşlar, bu Antalya'ya geldiği için benden 1700 lira yakıt parası istedi. Arabası yakmış.
Baba yani yakıyor da biliyorsun.
Şöyle yapsana bir de vallahi yani.
Olması gereken şeyler bunlar. Abi 7250 ne bu, koğuş sıralaması mı? <laughs> Ne bu?
Oğlum bir arkadaşım yazdı yukarıdan. Konyaaltı'nda kaldığı oteli biliyorum diyor. <laughs> Vallahi
Fark etmez. Fark etmez. İnan fark etmez.
tribünden bir arkadaşım yazdı. Monkey Rufi, teşekkür ediyorum. Abi çocuk
O da numarama kadar söylerim ama gelirse.
Baba
abi çocuk bizim çocuğumuz, yapmayın. Eyvallah. Ne Serdar Ortaç arkadaşlar? Serdar Ortaç'a ne olmuş?
Serdar Ortaç YouTube, şey TikTok kapatmış Marul.
Ne diyorsun ya?
Tabii lan, bilmiyorum.
Yo, niye kapatıyor? Teşekkür ediyorum.
Bilmiyorum ben.
Abi sağ olun, hakkınızı helal edin.
Kapatıyorum demiş. Bana da dedi bir gül atmaya korkuyorum dedim. Baba öyle bir şeyler değil bunlar ya.
Rauf Denktaş Caddesi'ndeyim Marul.
Yanlış anladın.
İyi eğlenceler kardeş. Ağzından çıkana dikkat etsin yazmış.
Abi Antalya'da var mı club?
Ne klubı lan? Nurcan Hanım sağ olun.
Abi eğlenmek.
Cevdet Bey, Gülcan Hanım sağ olun.
Antalya'ya geldim, eğlenmek istiyorum ya.
Saat 2.
Bu saatte başlamıyor mu club'lar zaten?
After party.
Ben bilmem.
Tamam ben bakacağım şimdi, belediye başkanı falan arayacağım herkesi.
Sen anca Gaga'ya gidersin. Soho'ya gidersin.
Bilmiyorum.
Abin de Bile'ye gider.
Bilmiyorum.
Antalyalılar anladı.
Bilek nere? İsmail amcayı arasana bir.
Ha, Antalyalılar anladı. Abin de cumartesini Bilek'te geçirir, evine gider.
Yani sen gidersin, ben de Antalya Inferno'da konser veririm bu hafta sonu.
Sen önce konser <laughs> demeyi öğren de sonra verirsin. <laughs>
İyi bakalım Marul'um.
Allah Allah.
Özledim ama seni özledim bu ekranlarda.
Evet çünkü ben burada deşarj oluyorum kardeşim ya. Ben de özledim ya.
Evet ya.
Ben burada rahatlıyorum baksana.
Evet ben başka bak şimdi
Benim bak
benim amacım rakip. Tamam mı? Rakibim iyi olsun ki ben de iyi olayım.
Mef biz denk değiliz.
Hayır Marul. <laughs> Karıştırıyorsun beni bak. Senle biz aynı ligin topçusu değil.
Yapısı değiliz. <laughs>
Ben Mutikno
Bak yan yana geldik ya. Artık anılar olduğu için bir şeyler de anmaya başladık. Bak aa arkadaş oluyoruz.
<laughs> ben Mutikno Samuel Eto'suyum.
<laughs> Yana yana sevdik. Eyvallah. Yani ben burada deşarj oluyorum arkadaşlar.
<laughs>
Hani bir şeyler yaşadım bir gün iki gün geldim. Ama yayın açmayana kadar da böyle bir kafam doluydu. Bir şeyler ters gidiyor gibi. Hani kendimi ifade edememişim. İnsanlar beni suçlu görmüş, düşünmüş gibiydi yani. Yani hiçbir haberde bir yerde adım çıkmamamasına rağmen bu kadar rahatsız oldum ve üzüldüm. Çok üzücü bir şey yani. Ben hiç istemem. Yok ben bu olayı yaşadım diye çok fazla jeton kazanacağım. Bu olayı yaşadım diye takipçi gelecek, izleyici gelecek. Ya reklamın iyisi kötüsü olmaz. Ben bu kafada bir adam değilim. Bunu istemiyorum.
Marul'um ben yayını kapatacağım.
Tamam dikkat et. Ben de kapatırım belki.
Haberin olsun, öpüyorum seni.
Hadi Allah'a emanet görüşürüz.
Hadi kendine çok iyi bak.
Hadi eyvallah sağ ol.
Keskin bıçak. Nerede bende o yürek, yürek yardan cayacak. Hep köşe bucak. Geldim yarın. Nasıldı melodi be? Hadi sen söyle. Sen ne oldu yüzüne be öyle?
Ha?
Dertleneceksen söylemeyeceğim.
Haydıran adam.
Kendimden kaçan yarim keskin bıçak. Nerede bende o yürek yardan cayacak.
Abi chatte boş boş oyuncu, oyuncular yazanlar iktirip gidebilir mi? Allah'a şükür namussuzluk yapmıyoruz. Birine şişe sokmuyoruz.
Nerede bende o yürek yardan cayacak. Hep köşe bucak. Hiç bana göre değil bu kadar dertli şarkılar.
Gökçe! Bir tane ısırgan otu çal da dinleyelim be.
Hadi dinleyelim.
Ben yayını kapatacağım. Bir sesi de fullleyelim, bir dinleyelim.
Ah ya.
<laughs> Yapma Batuhan. Aa. Dert babası orada. Dert babasıyım ya ben yok. <laughs> Ben dertlenemem arkadaşlar.
Her şey oyun olabilir ama bakışlar oyun olamaz. Çok boş konuşuyorlar. Gelsinler burama konuşsunlar.
Yaylalara veda ettik ve de dağlara. Yatağı yorganı düştük yollara.
Şey bu mu? Şeref ekmek bu mu? Ha?
Külü çemeni
Babamın en sevdiği parçası.
Ekmek.
değişti kör
Ha?
Babamın en sevdiği parçası.
betonlara.
Ne?
Köyü düşündükçe anam içim yanıyor.
Babamın babamın. Babamın en sevdiği şarkısı var.
Yanıyor da güzel anam yürek kanıyor. Gülü çemeni değişti kör betonlara. Köyü düşündükçe anam içim yanıyor. Yanıyor da ciğerhane yürek kanıyor.
Abi yenilmeyelim abi.
Burada dost bildiğin anam ısırgan otu. Elini tuttun mu bil ki
Burada bu platformda 2-3 çar çakala inanıp da buraya gelip yazanlara da selam olsun. Sizi de unutmayacağım abi.
Götürdükçe ciğerhane içim yanıyor.
Oğlum burada bizi konuşmaktan başka bir şey yapamazlar. Çünkü bir vasıfları yok. Bir yetenekleri yok. Anlatabiliyor muyum? Yani burada Gökçe'ye, bana, Onur'a, Marul'a sallamayıp da nasıl yayın açacak? Başka ne konuşacak ki? Dirin oğlum ya. Boş verin ya. Boş verin ya. Bu kadar da dalgaya uymayın abi. Boğulursunuz. Ama emin olun ben de 500 veya 1000 kişi izlensem çıkıp burada çok izlenene sallamam. Karakter meselesi. Eyvallah abi.
Gülsüm gülle asumana suda rastla.
Biz az izlenirken de çok izlenenler vardı.
Bakraçta tutan yoğurda parmağı banma.
Hiçbir zaman öyle bir yol tercih etmedik. Bir yıldır yayın açıyorum. <laughs> Ne yapıyorsun?
Aklıma düştükçe anam içim yanıyor.
Özlemişim, gidemiyorum.
Kim yendi?
Yanıyor da
Görmedim.
Ben de gördüm.
ciğerhane yürek kanıyor. Bakraçta tutan yoğurda parmağı banma. Aklıma düştükçe anam
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
içim yanıyor.
Vallahi.
Valla. Sen?
Yanıyor da ciğerhane yürek kanıyor.
Seni serinleteyim azıcık.
Burada dost bildiğin anam ısırgan otu.
<laughs> Kendine bak.
Elini tuttun mu bil ki elin yanıyor.
Şeref ekmek bulamazken.
Şeref ekmek bulamazken şerefsiz budur.
<laughs>
Eyvallah eyvallah.
Bütün gün böyle geziyorum.
Götürdükçe ciğerhane içim yanıyor.
Ya evet ya, modum hemen düşüyor. Bak nasıl fark ediyor canlarım.
Güzel anam yürek.
Canlarım. Benim modum direkt düşüyor. Bu şarkılar valla.
Şeref ekmek bulamazken şerefsiz budur.
Benim evim nerede chat? Gel senin evin.
Götürdükçe ciğerhane içim yanıyor.
Crash dinleriz olur. Ama artık hareketli ne olur ya. İsmail teşekkürler.
Yanıyor da ciğerhane yürek kanıyor.
Kiper Ömer hoş geldin ya. Neredesin baba ya?
Buralarda dost bildiğin ısırgan otu. Elini tuttun mu bil
Annem de böyle dinliyor şarkıları.
Nuran nerede?
İyi, içeride izliyordur yayını.
Nuran!
<laughs>
Oğlum 2 milyon olacağım lan.
Sen ne diyorsun be abla ya? Ne abi ne anlatıyorsun?
Vallahi. Bir 1.7 milyonu şu şarkıyla kutlayalım ya.
Aa. Hadi.
Dur sana atıyorum linki. Neye gülüyorsun lan?
Hiç hadi at.
Atıyorum.
Allah Allah. Tabii ki dertten kurtulamazsınız. Bunlar ne kadar duygusal.
Ya ne derdi oğlum? Bu ilaç ilaç, bu huzur.
İyi tamam. İyi geliyorsa tamam.
Gelmez mi ya?
Ayrılık hasreti kâr etti cana, kâr etti cana. Seher yeli sevdiğimden bir haber. Seher yeli sultanımdan ne
Ne yapıyorsun lan?
haber?
Kaç kaçlık bu? Abi bu çok değişik ritmi bunun.
Selamat tebliğ et kutbi cihana, kutbi cihana.
Biri söylesin çabuk, çok merak ettim.
Seher yeli sevdiğimden bir
4,5 4,5. 4,5 4,5.
Altı dörtlük. Evet çok değişik bu.
Seher
Normal bir ritim değil.
4,5 4,5.
yeli sultanımdan ne haber?
Altı dörtlükmüş. Çok ilginç. Valla. Güzelmiş, bayağı güzelmiş.
Bülbül gibi bağlamışım kareler, yar yar kareler. Ayrılık derdine nedir çareler? Ayrılık derdine nedir çareler?
Merhem kabul etmez dilde yareler, dilde yareler.
Akorlara bak, çok iyi.
Seher yeli sevdiğimden bir haber, seher yeli sultanımdan ne haber?
Şeref ekme.
Hadi gel, kendine chatine iyi bak.
Kendine çok iyi bak. <laughs> Bay bay.
Kendini romantik.
Batuhan'a selam.
Ben şimdi Batuhan'ı yanıma alacağım, bir şarkı açacağım, 10 dakikada bakışacağım. Dosta düşmana selam olsun diye.
Ye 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 ye.
İndir lan elini.
<laughs> Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Batu baba gel. Yapmıyoruz ya. Şş, Batu gel. Gel bir yayın yapalım seninle ya.
Görünmeme gerek yok ya, ben hep buradayım. Buradan görün.
Gel gel oğlum, gel şuraya otur, görün ya. Bir seni görsünler, özlemişler.
Gerek yok.
Ya gel gel.
Burada oturayım.
Ay. Ya gel baba ya.
Yok yok vallahi görünmem.
Ya gel şuraya otur.
Vallahi istemiyorum.
Sandalye çek. Ya ben seninle ekranda durmak istiyorum.
Vallahi görünmek istemiyorum.
Ya ne görün, ne oldun oğlum ya?
Ya.
Allah Allah, görünmek istemiyorum. Gel ya.
Neyse yarın öbür gün seni alırlarsa beni de alırlar.
Lan gel.
<laughs>
Ondan mı? Yarın bir gün ters kelepçe yapacaklar diye mi? Oğlum iade mi lan bizimkiler? Gel baba gel.
Biz her zaman buradayız baba.
Gel gel. Ne olur gel ya.
Görünmeye gerek yok.
Gel gel. Ya oğlum çok istiyorum. Gönülden istiyorum.
Sigaramı alayım.
İnsanlar istiyor da.
Hayalimdeki resim
Sigaram nerede ya?
Oğlum sigara yanıyor.
Olsun.
fırlattım yüzü
Gel baba otur şuraya, çek sandalyeyi.
kızgınım hiç gelme.
Evet be. Abi karşınızda Batuhan Yılmaz.
Selamünaleyküm.
Zuzu teşekkür ederim Zuzu.
Sen orada yoksun.
Rüyü teşekkür ederim. Abi şimdi bir soru cevap yapacağız. Biraz bayağıdır hasrettik. Bir güzel konuşalım. Ne merak ediyorsanız bizle ilgili cevap verelim. Batu devam etsin, ben 2 dakikaya geliyorum.
Tuvalete mi?
Koşsam sarılsam
Abi selamünaleyküm. Hayırlı geceler herkese. Yaşlanmışız be. Abi baksan saça başa Antalya bizi yaşlandırdı.
Sen orada yoksun.
Gençler kimseden haberim yok. Abi Onur'la Marul'la ilgileniyorduk. Biliyorsunuz zaten Antalya'ya geldik. Elimiz kolumuz İstanbul'daydı. Öyle bir 4 gün geçirdik. 4 gündür uyku bile uyumuyorduk. Bugün bir güzel bir uyku çektik. Allah razı olsun yani artık.
Ne anlamsız ne tuhaftı.
Abi o tarafa inananlar o tarafta kalsın ya. Bu tarafa gelmeyin bile. <laughs> Lütfen.
Olmayacak bir rüyaya inandım. Hırsımlığım imkansızlığına.
Aga ve teşekkür ederim. Oyun muydu abi? Oyun olan ne? Ne? Çok izlenmek mi? Bot basmak. <laughs> Bot mu basıyorum ben?
Baba, bana da basak mı yarın? <laughs> Abi 1000 lira var mı ya?
Ben bot mu basıyorum abi?
<laughs>
Yok, ben bot mu basıyorum? Çok merak ediyorum ya.
Bana da basak.
Bu kadar rekor, bu kadar izlenme, bu kadar sevilmek bot ne ara oldu ya? Ne ara bot oldu ya?
Komik.
Yani size soruyorum, ne ara bot oldu abi?